Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size buzluk hazırlıklarımı göstereceğim. Burada arkadaşlar mozaik pastamız var. Un kurabiyemiz. Burada içli köftelerimiz. Dövmemiz. Fellah köftesi. Bezelye. Karnıyarığın dış tabanı arkadaşlar. İçine soğan ve kıymayı koyup hemen fırınlamak pratik oluyor. Nohutumuz, dolmalık biberlerimiz, mantımız, bulgur köftemiz, bamyamız. Burada da poğaçalarımız var. Fasulyemiz, mısırımız, mürdüm eriği. Kışın bunları bulamıyoruz tabii böyle taze taze. Arkadaşlar bunları meyveli yoğurtlarda ya da işte meyve suyu yapmak için kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Burada da yine poğaçamız var. Yine aynı şekilde nektari arkadaşlar meyve suyu yapmak için ya da meyveli yoğurtlarda kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Burada arkadaşlar kapya biber ve yeşil biber var. Burada kıl biberlerimiz. Bunu arkadaşlar kahvaltılarda ya da işte yemeklerin yanına meze olaraktan kullanıyorum. Bunu da yemeklerin içine koyulabiliyor ya da tavaların içine. Bir misafir geldiği zaman pratik olsun diye ıspanaklı böreğimiz. Burada arkadaşlar fasulyeyi soğanla birlikte kavuruyoruz arkadaşlar. Biraz zeytinyağı ile birlikte. Taptaze, tadında hiç bozulma olmuyor. Hemen yemek olmadığı zaman pratik oluyor. Burada domatesimiz, Bursa domatesleri taptaze bir şekilde kalıyor. Direkt dondurucuya attığımızda. Burada da arkadaşlar kurabiyelerimiz var. Böyle bir misafir geldiği zaman ya da canımız istediği zaman direkt buradan çıkartıyorum. Gayet güzel oluyor. Benim buzluk hazırlıklarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra da yine bu şekilde buzluk hazırlıkları videolarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.